Ne yapsaktan merhabalar. Evet, bu hafta Bodrum'dayız. Ara ara Bodrum'a gidip geliyoruz ve bugün Bodrum'da Ortakent'te, e, bence Bodrum'un en özel yerlerinden bir tanesi burası. Bir mahalle havası var ve Kemancı'da yapıyoruz bu çekimi. Hemen yanında kayı var ve bir sürü mekan da burada. E, Bodrumlular burada rahat rahat denize giriyor. Çocuklar etrafında, siz görmüyorsunuz. Köpekler bir taraftan. E, cırcır böceklerini de duyuyorsunuz. Evet, ben Aysun Öz, tanımamış olabilirsiniz. Yazlık havamdan çıkayım ve bence bir an önce ajandamıza başlayalım. Evet, bu hafta ne izlesek, bu hafta hangi konsere gitsek, hangi tiyatroya gitsek diyorsanız, evet, yine bu hafta dop dolu içeriklerle ama Bodrum'dan sesleniyoruz. Bodrum'da olmamız tüm dünyaya erişmemize ya da İstanbul'daki etkinlikleri söylememize engel değil elbette. Ve hemen bu sıcakta ilk ben Cem Yiğit Üzümoğlu'ndan güzel bir haberle başlamak istiyorum ajandaya. Çünkü biliyorsunuz sevgili Cem'in, Cem Yiğit Üzümoğlu'nun bir yurt dışı çıkış yasağı var. O yüzden de tiyatro oyunlarını, yurt dışındaki temsillerini gerçekleştiremiyor. Cem Yiğit bizim pek çok Türk sanatçımız olduğu gibi dünyaca ünlü bir sanatçı ve dünyada da işler yapıyor. Çok güzel oyunlar oynuyor. Tiyatroda da çok başarılı işleri var ve onlardan bir tanesi Köpekler. Geçen yıl Atina'da Epidaurus Tiyatro Festivali'nde en iyi oyun seçilmişti Köpekler ve bu yıl yurt dışı çıkış yasağı nedeniyle Cem e, bu oyunu e, yurt dışında oynayamayacaktı. Ama Cem güzel bir haber paylaştı. Ben gidemedim ama onlar geliyor diyor ve Cem Yiğit Üzümoğlu'nun geçen yıl Atina'da en iyi oyun seçilen oyunu Köpekler İstanbul'da on altı, on yedi, on sekiz Eylül'de Paribu Art ana sahnede Söğütlü Çeşme'de olacak ve biletler satışa çıktı. Eminim hemen bitecek bu biletler. O yüzden ben şimdiden haber vermek istiyorum. on altı, on yedi, on sekiz Eylül'de Cem Yiğit Üzümoğlu'nun ödüllü oyunu Köpekler Paribu Art ana sahne Söğütlü Çeşme'de olacak. Ben kaçırmayacağım çünkü merakla beklediğim bir oyunda. Hatta yurt dışına gidip izleyebilir miyim derken evet, Cem'in dediği gibi onlar bize geldi ve e, mutlaka izleyin dediğim oyunlardan bir tanesi. Ben de çok merak ediyorum. Evet, bu hafta tiyatroyla başladık. Tiyatroyla devam edelim. Geçen haftalarda da söylemiştim. Biliyorsunuz şehir tiyatrolarının İstanbul'da, İstanbul Şehir Tiyatroları'nın oyunları, o kült oyunları, çok sevilen, e, kapalı gişe oynayan oyunları Açık Hava Tiyatrosu'nda sahneleniyor. Evet, bu hafta ne var? yirmi üç yirmi dört Ağustos'ta saat yirmi birde e, Molière'in yazdığı, Orhan Veli Kanık'ın çevirdiği ve Yiğit Sertdemir'in yönettiği Tartufe var. Evet, Tartufe'yi izlemediyseniz ya da bir de Açık Hava Tiyatrosu'nda Harbiye'de izlemek istiyorum diyorsanız yirmi üç yirmi dört Ağustos'ta saat yirmi birde sahnelenecek şehir tiyatrolarının bu güzel oyunu. Hazır açık hava demişken bence açık hava sinemalarıyla devam edelim. Her hafta özellikle değinmek istiyorum açık hava sinemalarına. Bu haftada Küçük Çiftlik Bahçe Sineması'nda sinema gecelerinde yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos'ta Peter Böcek, Peter Böcek ve Kayıtsız var. Küçük Çiftlik Bahçe Sineması'nın biletleri Biletix'te ve Küçük Çiftlik Park gişesinde Satışta, hemen onu da söyleyelim. yirmi altı Ağustos'ta saat yirmi birde National Theatre Live Doktor Strangelove var. Geçen hafta da bunu söylemiştik. Tekrar ederim. yirmi yedi Ağustos Çarşamba Peter Böcek Peter Böcek. yirmi sekiz Ağustos Perşembe yirmi birde kayıtsız. Ve dokuz Eylül'de, İzmir'in Kurtuluşu dokuz Eylül. dokuz Eylül'de psikoterapi var. Psikoterapinin, e, röportajlarını da Aysun Öz'de başka şeylerde izleyebilirsiniz. Hemen onu da hatırlatmış olayım. Ve on Eylül Çarşamba günü Rüzgarlı Vadi, on bir Eylül Perşembe günü saat yirmi birde Küçük Çiftlik Film Kulübü Sunar'da Bahçe Sineması'nda F bir filmi var. Evet, Brad Pitt sevenler F bir hala izlemediyseniz ya da açık havada bir film keyfi yapmak istiyorsanız F birde Bahçe Sineması'nda, Küçük Çiftlik Bahçe Sineması'nda on bir Eylül Perşembe saat yirmi birde izlenebilir. Sinema deyince hemen bunu da hatırlatalım. İ B B Beyoğlu Sineması'nda Beyoğlu'nda yaz temasıyla sinema severler biliyorsunuz yaz boyunca bir sinema şöleni yaşıyor diyebiliriz. Çünkü beğendiğimiz bol ödüllü filmler gösteriliyor İ B B Beyoğlu Sineması'nda ve bu filmler de ücretsiz. Ağustos ayı boyunca Oscar ödüllü Parazit, The Godfather serisi, Matrix, Sararmış Yapraklar, En Sevdiğim Pastam ve İnanılmaz Ailenin de aralarında olduğu ve çok güzel filmler gösteriliyor. O filmleri izlemediyseniz, kaçırdıysanız ya da tekrar izlemek istiyorsanız da hemen bunu hatırlatmış olalım. Tabii bu filmlerin hepsi ücretsiz. İ B B e, Beyoğlu Sineması'ndaki tüm bu bahsettiğim filmleri ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Ama bunun için İstanbul Senin uygulamasına girip kayıt olmanız gerekiyor ve ondan sonra biletinizi alıp da rahat rahat bu yaz sıcağında yapılacak en iyi şeylerden biri, hep söylüyorum, sinemaya gitmek ve sergi gezmek. Sergi gezmek demişken, e, sergiler, hangi sergiler var, nelere gidebiliriz diyorsanız İstanbul Modern'de, İş Sanat'ta ve pek çok müzemizde devam eden pek çok sergi var. Geçen haftalardaki ajandalarımızdan onları hatırlarsınız, e, muhakkak ama hemen hatırlatalım. Biletleri satışa çıktığı için ve şu anda uygun fiyatlı dönem olduğu için Contemporary İstanbul yirmi dört yirmi sekiz Eylül'de yine Tersane İstanbul'da, e, olacak. Bu sene Focus Amerika programı kapsamında biraz Amerika'nın çağdaş sanatını merceğine alan bir Contemporary, e, izleyeceğiz ve Amerika'nın önemli müzelerinin temsilcileri ve sanatçıları da Contemporary İstanbul vesilesiyle yirmi dört yirmi sekiz Eylül tarihleri arasında Tersane İstanbul'da, Contemporary İstanbul'da olacak. Biletleri satışta erken dönem avantajlı. O yüzden de Biletix üzerinden alabileceğinizi de hatırlatalım. Aynı zamanda yeni bir, e, sergi haberimiz de var. Kalp Hizası sergisi A K M'de, e, ziyarete açılıyor. Kemal Toy'un kırk yıla yaklaşan sanat yolculuğunu anlatan Kalp Hizası sergisi de yirmi üç Ağustos'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde olacak. yedi Eylül tarihine kadar saat on ile on dokuz saatleri arasında A K M Galeri'de izlenebilecek. Bakın ben de merak ediyorum bu sergiyi. Tam şehrin ortasında Taksim'de yolunuz düşerse, düşmezse de bu sergi için gidebilirsiniz. E, ve bir taraftan da İstanbul'dan şimdi ben, e, Side'ye, e, geçmek istiyorum ve dijital teknolojiyle ilgili bir haber var, e, Side'den. Side Antik Kenti dijital deneyimle yeniden canlanıyor diyor önüme düşen Bülten. Türkiye'de dijital müzecilik anlayışının örneklerinden biri Antalya'nın Side bölgesinde Ören Yeri Karşılama Merkezi'nde seyirciyle buluşuyor. Side'ye, o taraflara yolunuz düşerse lütfen siz de benim için gezin ve yorumlarınızı merak ediyorum. Benim de yolum düşerse izlemek istiyorum, görmek istiyorum burasını. Side Antik Kenti'nde kazılar gerçekleştiren Profesör Doktor Feriştah Alanyalı'nın gözetiminde hazırlanan videolarla amaç ziyaretçilere mekanın içerisinde yaşıyormuş hissi vermek. Evet, bu yaşıyormuş hissi ve içinde olma hissini seviyoruz. Özellikle dijital sanatta. Sevgili e, Refik Anadolu'nun aslında başını çektiği sanat dallarından bir tanesi. Refik Anadolu da bizim yurt dışında göğsümüzü kabartan, üstelik bir sanat dalında öncü olan, ki bizim bu öncülük konusunda örneklerimiz az. Refik onlardan bir tanesi. O sanat dalının öncüsü ve en iyisi diyebiliriz Refik için. Dolayısıyla hazır biz bu alanda Türkler olarak ilerliyorken Side'de olan bu dijital sanatı da merak ediyorum. Farklı bir dijital müzecilik deneyimi gerçekleştiriliyor burada. Müzecilikte bu anlamda farklı dijital işler yapılıyor. Onları da ilgiyle takip ediyoruz ve bir tanesinin Side'de olduğunu duymak da inanın bana keyif verdi. Anadolu'da böyle etkinlikler olması, bu tip girişimlerin olması hepimizi çok mutlu ediyor. Son olarak sergilerle ilgili güzel de bir e, sergiden bahsetmek istiyorum. Urla'ya gidiyoruz şimdi. Urla Dam'a. Urla Dam'da yaz boyu, hatta kış boyu, neticede Urla bir şehir artık. Ee, orada kışın da bir hayat devam ediyor. Urla Dam'da çok da güzel cevap veriyor bence tüm bu oradaki sanat açığına elinden geldiği kadar yetişmeye çalışıyor. Ve Urla Dam Base bir işbirliği yapmışlar ve on beş Ağustos on iki Eylül tarihleri arasında Türkiye'nin yeni mezun genç sanatçılarının bir sergisi açılıyor. Doğada Saklı başlıklı bu sergi. Base biliyorsunuz zaten yeni mezun sanatçıların gerçekleştirdiği bir sergi ve İstanbul'da yıllardır çok güzel sergiler gerçekleştiriyorlar. Her yıl bir biz Base'i heyecanla takip ediyoruz. Acaba gençler bu sene ne yapmış, onlardan hangileri parlayacak, kimler çıkacak diye. Base'in Urla'da, Urla Dam'da böyle bir sergi açması çok güzel. Buna da Aksa Sigorta destek vermiş. Sanata destek veren tüm markalar, tüm e, kurumlar, kuruluşlar, kişilerin kalbimizde yeri ayrıdır. Buradan Aksa Sigorta'nın da bu Base'le birlikte Urla Dam'da e, bu sergiye, Doğada Saklı başlıklı bu sergiye verdiği desteği de hatırlatalım. Ve İzmir'deki sanatseverlere de mutlaka on iki Eylül'e kadar Urla Dam Sanat Galerisi'ndeki Doğada Saklı başlıklı sergiyi gezmelerini de ısrarla altını çizelim. Hemen buradan sergilerden konserlere geçmek istiyorum. Bakalım neler var konserlerde. Konserlere ben Borusan Filarmoni Orkestrası'ndan haberlerle başlamak istiyorum. E, yurt dışında göğsümüzü kabartan ve yurt dışında ünlü diyebileceğimiz bir orkestra artık Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası. Çünkü yıllardır gerçekleştirdikleri yurt dışı turnelerini salgın nedeniyle Covid salgını nedeniyle bir ara vermek zorunda kalmışlardı ve beş yılın ardından Birleşik Krallık'ta beş konserlik bir turne gerçekleştirdiler. Hatta hatırlarsanız biz de orada Borusan Sanat Müdürü Aydın Dorsay'la Londra'da bir röportaj yapmıştık. BİFO'nun o turnesine Londra ayağına ben de şahitlik etmiştim. Yine güzel bir haber var. Uzun zamandır hazırlandıkları aslında bildiğiniz bir e, konser e, serisi bu ama buradan da hatırlatmış olalım ne yapsak da da. bir Eylül'de ve iki Eylül'de Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası Fazıl Say'la birlikte bir Eylül'de Hamburg'da Elbphilharmonie'de olacak. Elbphilharmonie muhteşem bir konser salonu. Çok da güzel bir hikayesi var. İleriki haftalarda o konser salonlarının hikayelerine değiniriz. Ve iki Eylül'de de e, Flensburg'da Deutsche Haus'ta olacak. Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası ve Fazıl Say birlikte. Bunlar çok güzel haberler, çok güzel moralimizi arttıran, bizi yurt dışında başarıyla temsil eden tüm sanatçılarımız, tüm işler zaten moralimizi düzeltti. Buraya gelenler de öyle ki Cem Yiğit Üzümoğlu'nun Köpekler oyunuyla başladık ajandamıza. O da onlardan biriydi. Biz gidemedik, onlar geldi. Olsun, gideriz de. O, o günler de gelir. Ve şimdi pop müziğe geçelim. Evet, klasik müzikten sonra bir pop müziği haberiyle devam edelim. Melek Mosso'nun ilk albümü ve çıkış parçasını biliyorsunuz duyurdu. Hatta on beş Ağustos'ta da Badem müzikseverlerle buluştu. Türk pop müziğinin çok güçlü seslerinden biri Melek Mosso. Bence o doksanlar müziğinin, bizim doksanlarda çocuk olanlar bilir, o dönemi hatırlatan sesi, yorumu iyi geliyor ve çok da severek dinleniyor Melek Mosso. Sadece gençler tarafından değil, aynı zamanda benim kuşağım ve benden önceki kuşaklarda çok keyifle dinliyor Melek Mosso'yu. Badem ilk albümü ve çıkış parçasıydı. Güzel de bir klip çekti. Hem bunu hatırlatmış olalım hem de Melek Mosso'nun İzmir konserini hatırlatalım. yirmi yedi Ağustos'ta Melek Mosso fuarda olacak. Biz hala oraya fuar diyoruz biz İzmirliler. Kültür Park'ta Açık Hava Tiyatrosu'nda olacak yirmi yedi Ağustos'ta Melek Mosso. Onu da e, buradan Bodrum'dayken de e, hatırlatmış olalım. Yaz konserlerine devam ederken yirmi iki Ağustos'ta Barbaros, yirmi üç Ağustos'ta da Demet Sağıroğlu Zai'de, Zai Yaşam Bodrum'da olacakmış. Bunun haberini de verelim. Barbaros özel bir e, sanatçı. Ben bir kez canlı dinlemiştim. Pek çok farklı dilde çok güzel şarkılar söylüyor ve çok eğleniyorsunuz gerçekten. Bodrum'da, Zai Yaşam Bodrum'da Barbaros'un konseri olduğunu hatırlatalım ve tabii ki e, yılların unutulmaz sesi Demet Sağıroğlu doksanların şarkılarıyla bizi duygudan duyguya savurmuş sanatçılarından biri Demet Sağıroğlu da yine yirmi üç Ağustos'ta Zai Yaşam Bodrum'daymış. Bunu da Bodrumlulara, Egelilere ve burada tatil yapanlara da duyuralım. Müzede, İstanbul Modern'de konser dinlemeye ne dersiniz? İstanbul Modern biliyorsunuz Uzun Cuma programı var. Uzun Cuma programı kapsamında yirmi iki Ağustos Cuma günü besteci, şarkıcı ve söz yazarı Nova Norda, hepinizin çok sevdiğini biliyorum Nova'yı, akustik performansıyla İstanbul Modern'de olacak Uzun Cuma kapsamında.
Evet, tabii konserler deyince sadece hani canlı performanslardan bahsetmiyoruz tabii ki. D J müziği de çok seviliyor gençler tarafından, herkes tarafından. Sadece gençlere tabii bunu kısıtlamayalım. İstanbul'da da, Bodrum'da da ve tüm yazlık yerlerde güzel D J etkinlikleri, D J konserleri de veriliyor. İstanbul'daki Infinity Music Festival yirmi iki ve yirmi üç Ağustos'ta Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde olacak ve dünyaca ünlü, e, D J'lerin yer aldığı bir festival bu. Infinity Music Festival. otuz Ağustos'ta da Argi Ataköy Marina'da olacak. Bunu da ayrıca, e, hatırlatmış olalım. D J müziği seviyorsanız hazır böyle dünyaca ünlü D J'ler İstanbul'a gelmişken, e, yirmi iki yirmi üç Ağustos'ta Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde Infinitum Music Festival ve Argi'de otuz Ağustos'ta Ataköy Marina'da olacak. Hemen buradan ben aslında yine unutmadan D J müziğini seviyorum ama yemeği de seviyorum, gastronomiye meraklıyım diyorsanız bir, e, haberde Grotesk'ten gelsin. Grotesk'te yirmi dört Ağustos günü biliyorsunuz Grotesk Topağacı'nın en gözde mekanlarından biri. Mahallenin çok sevdiği, gençlerin çok sevdiği, gençlerin buluşma noktası diyebiliriz Grotesk için. Ve Grotesk'te içli, içlinin, içli de yeni açılıyor Nişantaşı'nda. İçli köfte var, evet dolma var, içli olan lezzetlerin olduğu bir yer olacak. Bakalım, ben de merak ediyorum. Tattım ama mekanı henüz görmedim ama içli ve Grotesk birlikte yirmi dört Ağustos akşamı D J Oğuz'la birlikte bir gece düzenliyor. Bir taraftan D J Oğuz'u dinlerken bir taraftan da içlinin o güzel lezzetlerini tadabilirsiniz, e, Grotesk'te. Böylece D J, e, gastronomi, içli köfte bence güzel bir birleşim ya. Hani meraklısına duyurulur burada. Tabii hazır Bodrum'dayken dün akşam da katıldığım, e, gittiğim daha doğrusu karavandan bahsedeyim. Karavan geçen yıl gelmiştim. E, çok böyle güzel deniz kenarında. Hatta bana işte İstanbul'da bizim mahallenin Grotesk'teki havasını verdi biraz da. Gençler birlikte eğleniyor. Çok da, e, şekerler. Müzik var pazartesi günleri. Slot Night etkinlikleri oluyor pazartesi akşamları. Galiba önümüzdeki pazartesi son Slot Night etkinliği olacakmış. Ben dün akşam katıldım. Çok güzel deniz kenarında usul usul, e, dans ettik, eğlendik, şarkı söyledik. Gençler birlikte eğleniyordu. E, Karavanda Bodrum'un gözde mekanlarından bir tanesi. E, bunu da buradan hatırlatmış olalım ve seneye daha kalabalık olacağını düşünüyorum. Her sene geldiğimde daha kalabalık oluyor çünkü. Bir konser haberi de Sami Yusuf'tan. Sami Yusuf dünyaca ünlü müzisyen biliyorsunuz. Ekstazi albümüyle birlikte İstanbul'da ilk kez, e, seslendirecek, e, bu albümün parçalarını ve yirmi üç Ağustos akşamı İstanbul Yenikapı'da olacak. Ekstazi İki Deniz Arasında albümünün şarkılarını yirmi üç Ağustos'ta İstanbul Yenikapı'da seslendirecek. Bir güzel haber de vermek istiyorum. E, biliyorsunuz Pirelli takviminin yıllardır kült haline gelmiş Pirelli takviminin her yıl fotoğrafçısı merakla bekleniyor ve modelleri merakla bekleniyor. Hem kamera arkası hem kamera önü merakla beklenen bir takvim ve her yıl Kasım ayında da galası yapılıyor.
E, ben de son yıllarda, son on yıldır herhalde bu galalara katılıyorum ve çok da güzel röportajlar gerçekleştiriyoruz. Hatta iki bin yirmi beş takviminin röportajlarını merak ediyorsanız Aysun Öz'le Başka Şeyler'de geriye dönüp şöyle Aralık ayında yayınlamıştık. O röportajları da izleyebilirsiniz. Bu yıl yani iki bin yirmi altı takviminin fotoğrafçısı Saul Sandbo. Evet, bu fotoğrafçı aynı zamanda, yani fotoğraf sanatçısı, aynı zamanda hem modayla çok yakından ilişkili hem de sanat kısmı da çok güçlü bir fotoğraf sanatçısı. iki bin on bir yılında New York Times'ın çektiği fourteen Actors Acting adlı filmiyle otuz ikinci Emmy yılın haber ve belgesel ödüllerinde haber ve belgesel programında yeni yaklaşımlar, sanat, yaşam tarzı ve kültür kategorisinde Emmy ödülü almıştı. O yüzden, e, çok başarılı bir fotoğraf sanatçısı olduğunu zaten hem buradan anlayabiliriz hem de pek çok sanatçıyla ve müzeyle de işbirliği yapmış bir, e, fotoğrafçı. O yüzden bu yıl Pirelli takviminin Saul Sandbo'ya emanet edildiğini, çekimlerin gerçekleştirildiğini, hatta yanda ya da arkada ya da önümde nerede görünüyor şu anda bilmiyorum ama kamera arkası görüntülerini de izliyorsunuz bir taraftan. Kimler, e, yok ki bu sene kadroyu da merak ediyorsunuz tabii ki. E, Adria Arjova, Sui Keir, Eva Herzigova, Du Yuan, Irina Shayk, Isabel Rossellini, Tilda Swinton ve Venus Williams gibi çok başarılı ve çok güzel, e, kadınlar var. Alanında çok önemli cool kadınlar var diyebiliriz. Evet, bu hafta Bodrum'daydık çünkü e, Pernod Ricard Türkiye'nin Bodrum Yeşili projesi kapsamında bir dilim Bodrum zamanı, şöyle e, yelpazemi de sağlayayım. Bu arada çok güzel bir, e, icat bu yelpazeler, Bodrum sıcağına iyi geliyor. Pernod Ricard'ın Bodrum Yeşili projesi kapsamında Bodrum mandalinasına sahip çıktığı projesi var. Bir dilim Bodrum zamanı, bir dilim mandalina. Biz mandalin diyoruz bize gelirler. Bodrum mandalini çok önemli bir mesele. Çünkü, e, aslında başka bir röportaj daha yapacağız. E, Pernod Ricard Türkiye'nin, e, hem hukuksal işleriyle hem kurumsal iletişimiyle hem pazarlamasıyla aslında pek çok, e, konuda Pernod Ricard Türkiye'de kraliçe diyebilirim, öyle diyeyim. Sevgili Zümrüt Yezdani Kedik için. Zümrüt Yezdani ile röportajı izleyeceksiniz. Onunla da Bodrum Mandalini üzerine bu projelerini konuşacağız. Ama Bodrum Mandalini'nin ne yapsak içinde de bunu söyleyeyim. Bu tip projelerin olması, e, coğrafi işarete sahip ürünlerimize sahip çıkmamız hem kültürümüz hem de gastronomimiz açısından hem de geleceğimiz açısından çok önemli bence. Çünkü Bodrum mandalini maalesef tabii turizmin gelişmesinin hem iyi hem de kötü taraflarından bir tanesi de bu zaten. Yani zeytinliklerimizin, mandalinalarımızın, portakallarımızın, yani coğrafi işaretli değerlerimizin ya da coğrafi işaretli olmayanlarda gıdamızın, e, tükenmesi. Bodrum mandalini çok güzel, çok Aromatik bir e, meyve ve pek çok e, üründe de kullanılabilir. Yani dondurmada, içeceklerde, yemeklerde, pek çok, hatta lokumda ve kolonyada da kullanılabiliyor ki kullanıyor. Bodrum Yadigar'da çok keyifli, çok güzel, çok değerli markalarımız var. O yüzden Bodrum mandalinine hem gastronomimiz açısından hem geleceğimiz açısından sahip çıkmak çok önemli. Burada Pernod Ricard Türkiye'yi de o anlamda kutluyorum ve bu güzel yelpazemle de bu vesileyle Bodrum mandalini için Bodrum'da olduğumuz bugün de e, ajandayı Bodrum'da çektik. Bu haftalık bizden bu kadar diyorum ama size önce seyircilerimi tanıştırmak istiyorum. Çünkü Bodrum'da Kemancı'da yaptığımız e, bu çekimde benim çok tatlı, çok güzel seyircilerim var. Onları çağırmak istiyorum çünkü çok heyecanlılar. Gelin kızlar. Evet, sizi güzelliklerle e, tanıştırayım. Bu hafta İnci, sen de gel bu tarafıma.
Neden mi?
İyi, tamam, hadi buradan. Görünüyor muyuz bu arada sevgili yönetmenim? Evet, kızlar, Bodrum nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Evet. Bu arada Mercan'ı tanıştırayım. Mercan geleceğin tiyatrocusu ama tüm e, aslında bu güzel kızlar geleceğin sanatçısı olabilirler. Geleceğin başarılı kadınları bir kere de Mercan tiyatro, e, tiyatro ile ilgileniyor ve B K M'de değil mi?
Evet.
İki yıldır gidiyorsun.
B K M'de.
Bu yıl üçüncüsü mü?
Evet, üçüncü yılım olacak.
Evet. Memnun musun B K M'den?
Çok memnunum. Çok güzel bir yer.
Evet. Tiyatroda seni çok geliştiriyor değil mi?
Çok. Evet.
Evet, bizden bu haftalık tüm seyircilerimle birlikte bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir Ne Yapsak da bu sefer seyircilerim olur mu bilmiyorum. Benimle olur musunuz haftaya da?
Oluruz.
Bakalım. Bakalım haftaya nerede olacağız? Ee, ne yapsak da. Buluşmak üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz.